Gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem. İnim iniminle ölme istemem. İnim iniminle ölme istemem. İnim iniminle ölme istemem. İnim iniminle ölme istemem.
Baba!
Al kızım şu parayı. Hemen bu ilaçları al. Çabuk ol.
Peki babacığım.
Nereye gidiyoruz Erhan abi?
Sus ulan! Her pilava maydanoz olma!
Ben yalnız gidiyorum.
Babacığım, ilaçlarını aldım.
Öldürecek bu hastalık beni. Allah kahretsin.
Allah korusun. Böyle konuşma baba. Sen ölürsen ben ne yaparım?
Canım yavrum, güzel kızım benim.
Müsaade edersen ben üstümü değiştireyim baba.
Tabii yavrum. Ben kendimi değil seni düşünüyorum İpek.
Senin olmaya geldim.
Sesin çok güzel. Niçin radyoda veya bir gazinoda okumuyorsun? Sokaklarda yazık olmuyor mu sesine?
Hiç hocadan ders almadım. Çalışmam lazım. Hem sıkılırım öyle kalabalık yerlerde şarkı söylemeye, elim ayağıma dolanır. Alışmışım bir kere sokaklara. Sonra oralara insanı sokarlar mı? Kolay mı bu?
Yerinde olsam ders alırdım. Atardım bu sıkılganlığımı. Senin gibi bir insan çekingen olamaz.
Bunu biri daha söylemişti bana. Kendini sokaklarda harcama, sana bir hoca tutayım, ders al. Bütün masraflar benden dedi.
Ne duruyorsun o halde? Hiç böyle bir fırsat tepilir mi? Geç kaldım. Gitmem lazım. Babam merak eder.
Ne zaman görüşeceğiz?
Şey... Bilmem ki.
Her gün sokaktan geçer bakarım pencereye. İşaretimiz o eşarp olsun. Pencereye astın mı hemen buraya gelir seni beklerim.
Peki. Allah'a ısmarladık.